Belki biraz sonra tekrardan açarız o konuyu. Biz Tüketiciler Birliği'nin bir başvuru merkezi var. Ücretsiz olarak e, yardımda bulunuyor ve tüketici şikayetini anlatıyor. Bu tüketici diye haklı diye bakmıyoruz olaya. İlk önce hakikaten bakıyoruz, e, doğru mu, haklı mı? E, yapabileceği, hukuksal olarak yapabileceği haklıysa yapabileceği ne var onu tartışıyoruz ve onu tüketiciye söylüyoruz. Eğer tüketici burada haksızsa ona diyoruz ki hayır. Yani böyle bir hakkınız yok. Yani böyle bir şey yapamazsınız da değil, böyle bir hakkınız yok diyoruz.
Tabii hakkı hak sahibine teslim etmek lazım.
Teslim etmemiz lazım.
Tabii ki muhakkak.
Yani bizim doğrudan yana olmak, doğruyu ifade etmek gibi. Yani e, biraz önce sizin söylediğiniz gibi iyiliği söyleyip kötülükten men etmek adına çaba sarf etmemiz gerekiyor. E, her şeyin beslendiği nokta aslında öze doğru gittiğiniz zaman bir, bir noktaya geliyor. Yani herkesin o, o büyük kaynaktan beslendiğini düşünüyorum ben her zaman. Ee, sivil toplum kuruluşlarının şöyle bir şeyi var. Ee, kapıdan giren insana veya telefonda bize şikayetini belirten insanlara biz şimdiye kadar hiç ne dinini sorduk, ne ırkını sorduk, ne ne konuşuyorsun, ne dilin nedir diye sorduk. Ee, ne siyasi partide kime oy veriyorsun diye sorduk. Ee, öyle bir dergah ki diyelim, yani kimseye herhangi bir yafta, herhangi bir sıfat e, tak, takınmaksızın insan olarak e, karşılayan ve insan olduğu için e, cevap veren, yani biraz önce bahsetmiş olduğunuz o iki değerli kurumun yaklaşımıyla yaklaşan bir derneğiz. Hal böyle olunca tabii ki sahiplenilmeniz de daha kolay oluyor. Biz şimdiye kadar hakikaten hiç kimseye e, sana yardım ederiz de sana etmeyiz gibi bir şey içerisinde bulunmadık. Kimse de bize gelirken acaba bize yardım ederler mi diye bir kuşkuda bulun. Belki vardı da en azından kapıya girdikten sonra bu kalmadı. Siz böyle iyi niyetlerle yola çıktığınız zaman ve beslendiğiniz kaynaklar bu kadar güzel iken, güzel örneklilikler varken sizin de onlardan esinlenmemeniz, onlardan feyz almamanız imkansız. Çünkü biliyoruz ki ancak o kadar güzel olabilirseniz asırlar sonra hala konuşulabiliyor olursunuz. Bugün Tüketiciler Birliği biter. Bugün dünyada S T K kavramı isim olarak kalkar. Ama eminim bir başka isim, bir başka dernek aynı ruh halini, aynı o güzel duyguyu paylaşarak devam eder. Güzel olan şeyler kalır, kalmalıdır. Yani hayatın güzel tarafı bu olması gerekir. Bir, şunu söyleyeyim hemen, yani din, seyircilerimiz arasında akıllarında şüphe olanlar varsa söyleyelim. Hakikaten Tüketiciler Birliği'nin e, duruşunda e, bir S T K olduğu bilincin çok net olarak yerleşmiştir. Ee, örneğin bizde bir siyasi görüş yoktur. Bizde kendi masamızda da her görüşten e, arkadaş vardır. E, yani dine bakışları farklıdır, Türkiye'nin siyasi e, durumuna bakışları farklıdır, oy verdikleri farklıdır. Ama ortak bir hedef için bir araya gelirler. Yani bizim bize gelip yardım edebilirler mi diye bir soru kimsenin aklına gelmesin. Duruşumuz noktasında kimsenin aklına bir şüphe gelmesin. Çünkü eğer bir siyasal kimlik taşıyacak olsaydık bir dernek değil, bir partinin e, bünyesi içerisinde olurduk.
Tabii.
Biz burada e, mümkün olduğu kadar ortak paydaları e, ortaya çıkartmaya çalışan, daha böyle belirginleştirmeye çalışan, insan olarak bir araya gelen ve insan olarak çaba sarf eden kişileriz. E, etik kurallarımızın içerisinde en başta gelenlerden biridir bu. Herhangi bir e, siyasi partiye mensup ol, şey olmamak, e, ilişikli olmamak noktasında. Buna çok dikkat ederiz. Tüketiciler Birliği'ni belki de neden bu kadar büyüdüğü sorusuna bir de cevap budur. Bizim çok e, temelde etik kurallarımız var. Mesela biz hiçbir firmayla, tüketici derneği olmamız sebebiyle, hiçbir siyasi partiyle hiçbir şekilde bir sponsorluk ilişkisine girmedik, girmeyeceğiz. Yani bu bizim olmazsa olmazımızdır. Hiçbir tüketici, tüketiciden şimdiye kadar maddi bir destek yardımımız karşılığı istenmemiştir. İstenmeyecektir. Yani tarihte olmuştur. Bir, bir, bir hatta söyleyelim yani bir, bir e, kişi, bir şubemiz böyle bir olaya karıştığı için e, bundan bir dört beş sene önce galiba biz kendisini Cumhuriyet Savcılığına şikayet edip anında feshettik. Yani bu,
Diğer tüketici örgütlerinden de önemli bir farkı Tüketiciler Birliği'nin bu aslında şey e, ücretsiz sunabiliyor her şeyi. Yani hukuki danışmanlık denemez belki ona ama e, bilgi aktarımı, e, işte haklarını öğretmek ve Tüketiciler Birliği üyelerinin dahi cep telefonları çoğu zaman e, susmuyor. Tüketiciler tarafından devamlı aranıyor, görüyorum. E, çünkü geçen Aydın Bey'le e, çıktığımız zaman yolda dahi muhteşem, devamlı tüketici arıyor, devamlı onlara cevap vermeye çalışıyor falan. Cep telefonlarını dağıtmışlar herkese. İşte derneğin e, telefonları hiçbir zaman susmuyor. İşte e-postayla e, ve internet üzerinden, hatta M S N'e dahi şikayet bir şekilde gönderilebiliyor. Ve bu insanları bir şekilde hak konusunda, haklarını nasıl arayacakları konusunda bir bilgi aktarımı e, yapılıyor. E, bu bilgi aktarımından evet, yani ücret e, almaya çalışan kötü örnekler de var. E, ancak e, yani gerçekten dikkatimizi çeken bir nokta. Yani Tüketiciler Birliği, zannediyorum bir iki örgüt daha var. Yani tek örgüt denemez belki. Bir iki tane daha var e, herhangi bir şekilde ücret almayan. E, hiçbir şekilde ücret almıyor. Peki e, Tüketiciler Birliği e, nereden besleniyor?
<laughs> nasıl ayakta kalıyor değil mi?
Yani nasıl nasıl bu kadar ayakta? Şimdi yedi bin tane şikayetten bahsediliyor. yedi bin şikayeti çözmek için yedi bin tüketici altı ayda sadece o da. Senelik ilk altı ay sekiz bin şikayet almışsınız. Senelik on beş bin şikayet. on beş bin tüketiciye kim yardımcı oldu orada gönüllü olarak?
Ve o muhteşem bir zaman alır yani. Muhteşem bir enerji alır. Ee, bu kadar şeyi gerçekten nasıl başarıyorsunuz?
Ben size bir <laughs>
Benim
bir tek örnekle aslında konuşmak yeterli. Misafiriniz olmuş Aydın Bey. E, yaşı itibariyle bizim abimiz. E, aslında bakarsanız bir KOBİ sahibi, yani bir sanayici aslında. E, muhtemelen e, iş yoğunluğu takdir edersiniz ki çok yüksek, birçok sorumluluğu var. Ama buna rağmen e, akşamları ayaklarını uzatıp te- televizyon seyretmek veya işte arkadaşlarıyla bir yere gidip bir kahve içip hoş boş sohbet etmek yerine e, kendine ayrıca özel bir, hani her yere taşıyabilmek adına ayrıca bir bilgisayar almış e, ve e, tüketiciden gelen şikayeti, sorunu cevaplamak için çaba sarf eden biri. Bazen ben de bakarım mesela gecenin üçünde cevaplama yapmış. Yani e, ne yapıyorsunuz Aydın Bey diye sorarım. Yani gecenin üçünde yani ne yapıyorsunuz? Sabah ezanıyla yattım der mesela. E, prensip olarak birbirimizden çok bir farkımız yok masadaki arkadaşlarım. Nasıl ki sokakta gerçekten biri kapınızı çalsa ve dese ki acım. Nasıl ki yüreğiniz etmez ona ne yaparsan yap demeye. Aynı böyle görüyoruz. Birinin sıkıntısı var. Yani bu açlık da olabilir. Ya bankanın kredi kartı aidatı da olabilir.
bilgi açlığı da olabilir.
Yani evet, sorun da olabilir.
Tabii.
Bilgi, bilmediğinden dolayı bir sıkıntı da yaşamış olabilir. Bunun bundan bir farkı yok. Elimizden geldiği kadar. Bu şu demek değil. Yani biz bize gelen bütün sorunları anında hallediyoruz da çözüyoruz da. Yani eğer muhtemelen belki de Tüketiciler Birliği on beş değil otuz bin şikayette cevaplayabilecek e, bir talebi olabilir halkın. Yani böyle bir isteği olabilir. Biz yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz. Bazen arkadaşlarımın çok dertlendiğini görüyorum. Yani biz e, yeterli olmuyoruz. Hani biraz daha yapsak, bak bunu da bilmiyorlar. Niye bunu aktaramamışız şimdiye kadar insanlara diye. Düşününüz, en temel sorunlardan biri kapıdan satıştır Türkiye'de. Yıllardır anlatırız kapıdan satışla ilgili e, yapılması gerekenleri. Hala kapıdan satış problemleri ilk sıralardadır. Ve biz hep masada ya biz doğru dürüst anlatamıyor muyuz? Bizim ne kabahatimiz var? Bir, bir yerde eksik mi yapıyoruz? Niye hala bunlar böyle sıkıntı çekiyorlar diye kendi kendimizi öz eleştirimizi yapmaya çalışırken ben hep şunu söylerim. Siz bir yola çıkarsınız, bir iyi niyetle yola çıkarsınız, yapabildiğinizi yaparsınız. Dikkat ederseniz zaferi kazananlara cennet müjdelenmemiştir. Savaşanlara cennet müjdelenmiştir. O savaşı kazanıp kazanmamak Allah'ın takdiridir. Biz bir yola çıktık. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Yetebildiğimiz kadar yapabiliyoruz. Yetemediğimiz zamanlar hakikaten ızdırap duyuyoruz. Ee, ama yetebildiğimiz kadarını yapıyoruz ve bu samimiyet karşı taraftan algılanabiliyor. Ee, tıpkı bir acı doyurmak gibi bir şey. Hatta belki de çok ilginçtir. Acı bir öğün doyurursunuz. O öğünden sonra yine açtır. Ama bilgiyle doyurduğunuz insan o bilgi bakidir ve bir başka insanlara da yarayabilecek pozisyondadır.
Bir daha.
Cep telefonlarımız, evet, kartvizitlerimizde yazılı. Ee, Çok ilginç şikayetler de dinliyoruz. Bizimle alakası olmayan şikayetler de dinliyoruz. Ama çok de...
Merak ediyorum muhakkak yani aynı yüz elli beş e, ihbar hattına gittiği gibi size de oldukça e, komik, enteresan şikayetler geliyordur.
<laughs> Yani kayınvalidesinden rahatsız olan bir e, şi, e, hanımın, e, ben e, dernekteyken bizzat kendim telefon açtığım için biliyorum. Dernekteyken bizi aradığını, işte kayınvalidesinden dert yakındığını biliyorum. Ama varsa vaktimiz onu da dinlemeye şeyiz. Yani eğer vakit varsa onu da dinlemeye hazırız. Yani çünkü dediğim gibi pay, paylaşmak bu. Birlikte olmak.
Dinlemek çok önemli bir şey. Birisini dinliyor olmak, e, dinleyen açısından çok büyük bir fedakarlık aslında. Çok ciddi bir e, şey zaman. E, dinlenen açısından da çok büyük bir e, ilgi, e, büyük bir şey, şefkat. Şimdi Tüketiciler Birliği'nden arkadaşları aradığım zaman gerçekten sorun ne olursa olsun yarım saat, gerekirse kırk dakika o telefonda dinliyorlar. Keşke böyle olsaydı, keşke şöyle, şöyle yapmasaydım falan diye bir yerden sonra sohbete doğru gidiyor. Ee, yani sadece hak anlatmakla kalmıyor, aralardaki kırılmalara da dikkat ediyor. Ee, işte şunu şöyle yap bundan sonra, şunlara bak şöyle dikkat et falan diye. yirmi beş dakika, yarım saat ben böyle telefonda e, şikayet alındığını, cevaplandığını biliyorum. Ve düşünüyorum başka bir kurum var mı Türkiye'de böyle? Ben birisini arayacağım.
Bilemiyorum, umarım vardır. Yani biz sadece burada iyi niyetle deriz ki umarım vardır ama şunu bilin mesela e, <laughs>
Yani ben karşılaşmadım. Ben birisini arayacağım. Keşke diyorum yani başka bir şey olsa da e, diğer sorunlarla ilgili onlarla da böyle arayıp yirmi yirmi beş dakika ben derdimi A'dan Z'ye anlatsam. Çünkü o derdi kimse dinlemez. Hakim o kadar dinlemez, savcı o kadar dinlemez, avukat o kadar dinlemez. Yani bir şeye girsen o derdi kimse dinlemez.
e,
Belki anneniz, babanız, belki çok yakın dostunuz dinler. Ama siz tamamıyla yabancı birisi ve konunun uzmanı olduğunu söylüyor. Karşı tarafta uzmanı olduğuna e, inanıyorsunuz. Ve dinliyor. Aralardaki bütün kırılmaları düzeltiyor. Daha sonra ne yapacağınız hakkında bilgi veriyor falan. Muhteşem bir şey yani. Gerçekten insan e, tüketici olarak e, ciddi e, bir ilgi gördüğümüzü düşünüyorum bu kurumlar vasıtasıyla.
bunun şöyle bir faydası var söyleyeyim size. Mesela keşke, bilmiyorum imkanınız oldu mu, bir de Aydın Bey'i konuk ettiğiniz zaman sorun.
Hı hı.
dört bin yetmiş yedinin dışında kaç tane kanun biliyor diye. Çünkü e, ben ona hep söylüyorum.
Aydın Bey hukukçu da değil.
E, değil.
Burada da öyle. Kanun maddeleriyle falan konuştu yani devam.
Ama ama evet, e, çünkü bu işte böyle bir şey oluyor. Yani biri telefon açıyor size, bir başka bir konuda e, soru soruyor ve e, ucundan azıcık da olsa tüketiciyi ilgilendirdiğini düşünüyorsunuz ama yani bambaşka konuları da bilmeniz gerektiğini hissediyorsunuz. O zaman kendinizi tamamlamaya başlıyorsunuz. Ben şöyle söylüyorum. Tüketiciler Birliği'nin masasına gelen insan Dünyayı kurtaramaz. Ama kendisi için çok şey kazanır.
Doğru.
Yani e, ben e, iki bin üç yılına kadar hayatımda hiç yönetmelik baktığımı bilmiyorum. Yani hiç ihtiyacım olmamıştı. Yani böyle bir hevesim de olmamıştı. Hatta gördüğüm zaman da kim okuyacak onu diyordum. İnanın e, Tüketiciler Birliği'nin yazışma gruplarında arkadaşlar bu yönetmelikleri okurlar. E, kim ondan görevliyse okur. Onunla ilgili özeti en azından ana fikri verir. Onunla ilgili bir şey varsa çıkabilir. Çok basit. E, belki hatırlar.